Ahlat'ın tarihteki yeri ve önemi büyüktür. Peki bu Ahlat'ın ismi nereden gelmiştir? Çeşitli hikayeler vardır bunlar için. Ben size birini anlatacağım şimdi. Ahlat'ın Lat adındaki Rum kralının Daryona adlı kızı Müslümanların Ahlat'ı fethetmesi sırasında Müslümanlığı kabul etmiş ve babasını da ikna etmeye çalıştığı halde razı edememiş. Bu yüzden de Daryona babasını öldürmüş. Sonra babasına çok üzülerek ah Lat, ah Lat demiş. Böylece Ahlat, Ahlat hecelerinin birleşiminden meydana gelmiştir. Tabi bunlar bir hikayedir. Asıl olan e, tarihte Ahlat'ta çeşitli milletlerin ve kültürlerin bir arada yaşadığı için bu karmaşıklık anlamının verilmesidir. Sevgili seyirciler, piknik devam ediyor ve benim yanımda şu anda Ahlat, Ahlat Kültür ve Eğitim Vakfı Genel Başkanı Ahmet Köksal var. Ahmet Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle bize biraz kendinizden ve e, vakfın kuruluş tarihinden, yaptığınız faaliyetlerden ya da yapacaklarınızdan biraz bahseder misiniz?
Şimdi bu arkadaşlar benim yaşımı sormamamızı istediler. Ben yaşımla başlayayım. Ee, bin dokuz yüz otuz dokuz Ahlat doğumluyum.
Hı hı.
Ee, İlk orta öğretimi Ahlat'ta yaptıktan sonra yüksek öğrenimimi İstanbul'da bitirdim.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz doksan üç doksan beş senesinde Ankara'ya, Yargıtay'a seçildim. O günden beri Ahlat Kültür Eğitim Vakfı'nın genel başkanlığını yapıyorum. Amacımız en büyük yatırımın insan olduğuna inanmamızdan kaynaklanan vakıf kuruluşudur. O da öğrencilere e, aile bütçelerine katkıda bulunmak üzere e, nispen burs veriyoruz. Şu anda burs verdiğimiz öğrencilerin sayısı e, yani mezunlarla birlikte altı yüz civarındadır. O, o bizim desteğimizle okuyan öğrencilerden her meslek mensubu var. Hakim, savcı, avukat, doktor, öğretmen ve onlar da yurda hizmet veriyorlar. Biz de hizmetlerimize devam edeceğiz. Onlardan da yurda hizmet etmelerini isteyeceğiz.
Bu pikniğimizde en fazla yardımları olan, arada gördüğünüz tişörtleri Gönderen Sadık Şerefoğlu'na Geoplas'tan. Başımızdaki şapkaları gönderen City Otel'e Erinç Bey'e teşekkür ediyoruz. Erinç Ensari'ye. Toros Bilgisayar'a maketi için teşekkür ediyoruz ve Hakverdioğlu Perde'ye teşekkür ediyoruz yardımlarından dolayı. Sağ olsunlar. Evet, çabuk bir tek masadan geldi. Öbür taraftan bir şey gelmedi.
Abdurrahman Gazi'den, Abdurrahman Gazi'den aşağıya yol iner, aşağıya yol iner. Kız oğlanı beğenmiş, kız oğlanı beğenmiş, cilveder naz eder, cilveder naz eder. Ahlat'ın kalesine, taşına, türbesine, sevdamızı yazalım Süphan'ın zirvesine. Ahlat'ın kalesine, taşına, türbesine, sevdamızı yazalım Bayındır Köprüsüne. Dede Maksut türbesi, Dede Maksut türbesi, Küba'dan ele diyor, Küba'dan ele diyor. Sevda çeken gönüller, sevda çeken gönüller, türkümüzü söylüyor, türkümüzü söylüyor. Ahlat'ın kalesine, taşına, türbesine, sevdamızı yazalım Süphan'ın zirvesine. Ahlat'ın kalesine, taşına, türbesine, sevdamızı yazalım Bayındır Köprüsüne. Ahlat'ın kalesine, taşına, türbesine.
Gençleri buraya çağırıyorum. Sorular. Turistler yok mu turistler? Evet. Bekliyoruz. Turist. Erkekler. Kırklar yok mu kırklar? Kelba. Sarı çarşı.
Evet. Sensiz olmaz. Evet Kenan Bey. Meydan biraz güneşli yalnız. Evet arka taraf. Bekliyoruz lütfen. Alo. Evet. Evet bekliyoruz. Bilet satışlarımız devam ediyor. Duyuralım bilet satışlarımız. Herkesin eli cebine. Evet Kenan Bey de geliyor. Evet. Hanifi Beyler. Ay ay. Arkadaşlar buraya bekliyoruz. Bayanlar lütfen ama. Lütfen buraya. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Alkışlıyoruz. Evet. Bu kadar mı? Hala bu kadar mı? Hala. Erhan Bey. Erhan Bey sizi de bekliyoruz Erhan Bey. Şahin Bey. Yok lan. Yok lan sok dumanı sok çıkarmayın. Buraya bekliyoruz hepinizi. Haydi. Evet hocalar. Ahmet abi soyundu. Evet be. Evet be. Ahmet abi soyundu. Alkış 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 alkış. Evet.
Evet, Gammaz geliyor, Gammaz. Vay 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 vay. Ha, ha. Hey hey hey. Evet, buradan gelenler var. Alkış, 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 alkış. Yok mu başka?
Efendim, bizim törelerimize göre bilirsiniz, bize yardım edenleri, hele büyüklerimizi hiç unutmayız. Her zaman şükran ve saygıyla, hürmetle anarız. Yunus Ensari, Yunus Ensari Bey adlı büyüğümüz ve hemşerimizin vakfımıza yaptığı katkılardan dolayı bugünün anısını olarak vakıf başkanı sıfatıyla kendilerine bir armağan takdim ediyorum, bir plaket veriyorum. Bugünü ve bizi hatırlasınlar. Ya bu arada vakfa da yardım desteklerini bizden esirgemesinler. Bana eskiden vermiş olduğu bir sözü de yerine getirmeyi unutmasınlar. Saygılar sunarım Yunus abi.
Ön taraf. Evet. Ben de dedim beni alkışlıyorlar. Vatan dili orada çekim. Evet.
Sayın Ahmet Köksal'ı açılış konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz. Buyurun Sayın Ahmet Köksal.
Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer hemşerilerim. Her yıl aşağı yukarı düzenlemeye çalıştığımız geleneksel pikniğimize teşrif ettiniz, bizi onurlandınız. Sizlere hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ben her sene vakıf adına düzenlenen etkinliklerde fiili olarak görev alırdım. Ama bu sene ikametgahımızı İzmir'e nakletmemiz dolayısıyla ben de sizler gibi davetli olarak katıldım. Geldim gördüm ki benim yerimi dolduracak birçok arkadaşım varmış. Fevkalade bir organizasyon yapmışlar. Değerli onursal başkanımız Sayın Yunus Ensari Beyefendi'nin yardım ve destekleriyle bu güzel yeri kiralamışlar ve bu organizasyonu bugün gerçekleştirmişler.
Böyle günlerde uzun nutuk atmamak gerekir çünkü herkes buraya dinlenmeye, gezmeye gelmiş. Bu yardımlarından dolayı Sayın Onursal Başkanımız Yunus, Yunus Ensari Beyefendi'ye şükranlarımı vakıf adına sunuyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah seneye sizlerle tekrar böyle bir güzel, en az bu kadar güzel bir yerde tekrar buluşmak üzere diyorum. Sizlere iyi eğlenceler diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.